Hüleysi. Ne yapıyorsun Hüleysi? Bak sana ne getirdim. Al bakalım tadına bak. Senin için yaptırdım bunu. Oo, hemencik etkisini gösterdi. Vay canına. Bu çiçeği çok sevdim ben ya. Gerçek bayılmış mı bakalım önce bir. Bayılmış bayılmış. <laughs> Bu çiçek çok güzelmiş ya. Alayım ben şu çiçeği saklayayım. Kimse görmesi şu kenara saklanayım. Hülyesi'nin sesi çıkmıyor. Ne yapıyor ya? Uyudun mu Hülyesi? Ne yapıyorsun? Aa, ne olmuş bunun elini yüzüne? Hülyesi yüzüne ne oldu annem? Karnın mı ağrıyor? Ne oldu ki? Bana şey verdik kap, kap şey verdi. Onu da yedim. Kanım ağrıttı. Hey, kıyamam annem ben sana. Helen neybur mu geldi? Kalk doğru şöyle otur anneciğim. Yüzün ne olmuş öyle yakıp kızarık olmuşsun. Hey, anneciğim ya. Ne yapacağız? Yedim. Karnın ağrıyor mu? Ay ne yapacağız ya? Nerede bu Helen Neybar? Saklandı mı? Gel bakalım neredeymiş? sen orada? Ya ne yapayım burada oturuyordum. O elindeki ne? Çiçek. Ben yaptım. Çok güzel görünüyor değil mi? Hülyesi yedi bir tane. Çok hoşuna gitti. Gördün mü bak çocuğu ne yaptın? Ver bakalım onu. Ver. Gel buraya ne yapacaksın bakayım. <laughs> tut Hülyesi tut, tut. Aa. Seni yaramaz seni. Ne oldu? Aa. Hayır neighbor, yapır? marshmallow kaçmış Aa, Anam gözüm. Anam gözüm. Ne yaptınız siz bana ya? Anam gözüm. Ay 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 ay. Gözüme marshmallow kaçtı arkadaşlar. Ya kalk tamam ağlama kalk ya. Kendin ettin kendin buldun işte. Ah bayıldı şimdi de. Hello neighbor. Ne yapacağız? Hüysi ya biz bunu. Çok yaramaz değil mi? Çiçeğine bak. Aa üstüne yapıştırmış. Kaçıyor bak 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 bak. Aa. Seni yaramaz seni. Dur da çıkaralım gözünü. Çıkardın mı öylesi? Kalk bakalım kalk. Kalk hele neybir kalk. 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 Ya durun yakalama ağrıyor zaten. Hayır annemciğim yeme. Ver onu bana ya zehirli diyorsun hem yiyorsun ya. Hele neyi bırak mı? Yok ya zaten yedir. baksana. Hiç yedir. kalmadı. Anne yedirin. Yok Hülyesi. Yok diyorum anne. Dur anneciğim yedirme. Yedirme anneciğim. Yedir. Ne yapıyorsun? Hele ne burada zehirlenecek şimdi. Aa, aa. Ne yaptın Hülyesi ya? Yedir. <laughs> Aa, hello neighbor. Hello neighbor. Ay, gördün mü bunu da zehirledik ya. Hüvisi, hani seni gibi oldu. Ay kızardı yüzü anneciğim. Ne yaptın? Kızdı. Ay, hello neighbor. Hello neighbor. Bayıldı ya. Gördün mü Hulusi, ne yaptın? Yapma dur. <laughs> Uyan hadi. Hello neighbor. Nasılsın? Kalksana ya. Hiç halim yok ya. Neden yediydiniz o zehirli şeyi ya. Oh, kalk Reza ne yapıyorsun anneciğim. Kalk elini ver. Elini ver. Ver elini. Ya canım kalmadı anam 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 kardeşim de ey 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 var ya gel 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 tamam gel gel tamam gel otur hadi ya da size şurup getireyim dur. Gel Hülyesi sana da şurup getireyim anneciğim. Oturun da şurubunuzu getireyim. Gel. Helen Eda'nın yanına otur. <laughs> Anam karnım da ağrıyor kız. Nasıl iyi değilsem. Niye verdiniz bak. Hülyesi ya seni Hülyesi. Seni Hülyesi. Dur dur Helen neighbor tamam ya. Sen de. Tamam sen de ona yaptın işte bak. Onun yüzü de öyle. Senin yüzün de öyle oldu. Tamam mı bekleyin beni burada. Getirdim şurubunuzu. Nasılsınız şimdi? Haliniz yok değil mi? Al bakalım. bir şunu tut. Kapağını aç. Aç kapağını. Bunu içeceksiniz. Yüzündekiler gidecek. Doldurabilir misin? Yok ya. Elim kolum kalkmıyor ki. Anam anam. Hulusihan doldur. Yavaşça doldur anneciğim. Aç olsa yeter. Tamam. Bunu sen al. Bu da hele neyi bırakıyorum. Al bakalım ne? Tamam. Bekleyelim biraz. Ne yaptınız? Bakayım yüzünüze. Evet. Geçmiş. Geçmiş izindekiler. Hele da geçmiş. Hülyesininki de geçmiş. Oo, hem de güçlenmişler bunlar ya. Çok güçlü olmuşlar. Vay. Ana. <laughs>